Kap ters çevrildiğinde taban alanı azaldığı için sıvının yüksekliği ilk duruma göre H'tan fazla olur. Sıvı basıncı H D G olduğu için H arttı, D ve G sabit. O zaman sıvı basıncı artmış olur. Yani seçenekler B, C, D'den biri. Basınç kuvvetinde ise basınç arttı ama kesit alanı azaldı. Formülü de buradan göremeyeceğiz. O zaman soruyu şöyle çözeceğiz. Diyeceğiz ki taban alanına göre eğer bu kap düzgün olsaydı, yani şu sadece mavi bölge olsaydı, bu basınç kuvveti o mavi bölgedeki sıvının ağırlığına eşitti. Ama şu an kabın içindeki sıvı bu mavi bölgeden daha küçük. O zaman birinci durumda sıvı basınç kuvveti kabın içindeki suyun ağırlığından fazladır. İkinci durumda ise tabandan itibaren dik çiziyoruz. Bu mavi bölge sıvı basınç kuvvetine eşit. Ama kabın içindeki su miktarı bu mavi bölgeden fazla. O zaman ikinci durumda da basınç kuvveti kabın içindeki sıvının ağırlığından az olur. Ağırlık değişmediğine göre basınç kuvvetinin azaldığını anlarız. Doğru cevap B seçeneğidir.